Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben eren GTA 5 gerçek hayat serisinde kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son böyle bir bisiklet almıştık ve abi mükemmel, tam kaldığımız yerden devam ediyoruz. Telefondan kaydetmeyi öğrendim arkadaşlar. Diğerlerini telefondan kaydedemiyordum. Artık Quick Save diye bir şey varmış. Onu öğrendim. Hatırlarsanız en son şöyle bir bisiklet almıştık. Ve artık arkadaşlar olayımızı tamamen değiştiriyoruz. Artık bak, kırmızı ışık mı? Geçmiyoruz. Yorumlarda demişsiniz ki delikanlı ol. Has. Geç. Yok, kırmızıda bile geçmeyeceğiz artık. Artık arkadaşlar delikanlı bir dövüşçü olacağız. Evimize ekmeğimize bakacağız. Çalmayacağız, çırpmayacağız. Polislere yardım edeceğiz. Tam bir delikanlı olacağız. Evet. Kırmızı ışık. <laughs> Hadi. Kırmızı ışık. Ya, yan kırmızı ışık. Bak kırmızı ışıkta geçmeyeceğiz dedik ya ama artık. Teşekkürler artık. Bugün arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? En son hatırlarsanız kendimize üst baş yapmıştık. Fakat kaç paramız var? Bir işe gidelim abi. Bu ne işi bakalım. Hangi yerde motel var ya? Business. Bak şu var ya, şunlardan birisini arkadaşlar. Acaba bugün bu bölümde pilot mu olsak ya? Bunlardan birisini arkadaşlar okulmuş. Buradan lisans alıyormuşsunuz. Ne yapsak? Bugün arkadaşlar tamam hadi pilot olalım. Bu şekilde bakın bisikletimizle gidiyoruz. Aslında taksi de çağırabiliriz. Pahalı tutar mı acaba? Oha araba güzelmiş ama çalamıyoruz bildiğiniz üzere. Bisiklet çok yavaş gidiyor. Bu arada motosiklet de alabiliriz ha. Motosiklet alacak paramız var diye hatırlıyorum. Çok uzak mı lan orası? Yok. Giderken bakalım açtığımız %88 artık bir delikanlı oldu. Ops. <laughs> Kırmızı ışıkta geçmeyeceğiz evet. Evet geçmeyeceğiz kırmızı ışıkta. Sanki taksi çağırmak daha mantıklı gibi. Şurası bizim garaj mıydı? Bakayım neydi burası lan? Abi biz şuraya gidelim. Bisikleti bırakıp taksiyle seyahat edelim. Evet. Bisikleti burada bir yerde bırakalım, bırakmayalım, büyük ihtimal bulamayız bir daha. Kırmızı ışık yanar mısın canım? <laughs> Delikanlı bir adam alacağız, bu kadar da olmaz ya. Hadi hadi. Bak korna çalıyorum. Hele şükür hele şükür, teşekkür ederim. Gidelim arkadaşlar, şu hatırlarsanız dediğimizden yadigar kalan fakat dediğimizi sevmediğimiz için garajımızı kullanmıyoruz. Boksörümüz önceden zenginmiş, o yüzden böyle bir garajı var. Dedesinin garajı var. Fakat kullanmıyoruz. Taksiyle gitmeyi planlıyorum arkadaşlar. Evet. Bahtıma ya. <laughs> Ters yönden. Bunun koyakla sonra kaybolmayak. Ben buna 500 dolar mı verdim? 300 dolar mı verdim? Bayağı para baydım buna. Bu bölümde pilot olalım. Diğer bölümlerde artık böyle zengin bir şey olalım. Yavaş yavaş dünya şampiyonasına doğru gidelim arkadaşlar. Bu bölümde pilot olalım. Lisans falan alınıyormuş. İlk defa alacağım ha. Cidden bilmiyorum nasıl alındığını. Dur. Şuradan da biraz yemek alalım. Selamünaleyküm amca, ne yapıyorsunuz? Bak beach diyor. Ben delikanlı bir adamım da. Salak niye kaçıyorsun? Manyaklar ya. Burayı hatırlarsanız. Aa dur.
Millet niye kaçıyor lan? Bura niye açık değil lan? Önce ben burayı soydum mu? Önceden soyduğunuz bir yer olursa açamıyorsunuz arkadaşlar. Böyle ilginç bir şey var. Yani ben olsam ben de önce beni soyan bir adam <laughs> açmam yani dükkanımı. Burası değil mi? Bakalım. Aynen burası bizim dedemizin eski şeyi. Açıl hadi. Bayağı büyük bir garaj. Remove'u buradan çekmiyor. Nasıl koyacağım lan bisiklet içeri? Allah Allah, garaj full diyor lan. Evet, içeride ne var ki? Bu bisikleti oraya koyak da. Sonra kaybolur mu abi, böyle korkuyorum yani. Havalar da biraz böyle serinlemeye başladı İstanbul'da. Aa, bu benim bisiklet. <laughs> Yeni bisiklet gelmiş. İyi, madem garajımızda arkadaşlar bir bisikletimiz var. O zaman bu bisikleti kullanmadan gidebiliriz yani. Gene aynı hesaba geliyor. Büyük ihtimal quick save yaptığım için ben bir taksi çağıracağım. Kaç para alacağını hiçbir fikrim yok. Ve hayatımda ilk defa taksi çağıracağım şu anda. Abi ben böyle şey hiç yapmadım lan. Aa, taksi. Binebiliyor mu lan direkt? Adam var içinde. Kontağa giriyor sanırım buradan. Golf Bari, Blimp, Deniz, Kap. Gel buraya. Downtown Job Joe. Taksi niye yazmıyor üstüne?
Can I get a cab out to me?
Of course. Driver should be with you soon.
Sounds good.
Hadi bebeğim gel. Nereden gelecek? Büyük ihtimal soldan gel. Havalimanına beni götürebilir mi acaba? Location falan dememiz gerekiyor değil mi? Şuraya gitmek istiyorum abi. De öyle demişsiniz çünkü arkadaşlar. Ya demişsiniz ya taksiyle git. Aha geliyor.
You owe me $20.
Sen değil misin oğlum? Gel buraya. Tamam hadi götür beni. Evet geldik. Şimdi bu iki tane yan yana olan bina yine Yön Oyun kanalından Enes'e teşekkürler. Bayağı yardımcı oldu cidden. Bunlardan birisini abi lisans alıyormuşuz.
Punk ass bullshit.
I'm sorry did you get job dedi. Burası, buradan mı lisans alıyoruz? Tekrar basıyoruz.
Fuck this.
Fuck. <laughs> Küfür edip duruyor. Niye almıyorlar beni buraya lan? Aha. I'm sorry did congratulations your job. Artık bura bizim işimiz de. Aa şey istemedi benden. Bir dakika. J. Ha, Airport Security olmuşuz şu anda. Airport Security. Gidelim bir Airport Security'lik yapalım. İyi güvenlikte iyi, iyi para var mı acaba? Bak 80, günlük 84 dolar. Çok az lan. Hem günlük 84 dolar. Ben gene gidip dövüşçü olayım ya. Bu bölümde evet bir turnuvaya katılalım arkadaşlar. Bir de şuraya gidelim. Şurada ne varmış?
Open your damn eyes.
Güvenlikte çok az para var lan. Ben Hollywood'da star olduğumda ne para kazanıyordum oğlum. Şuraya gidelim. Abi bunlardan birisinde lisans alıyoruz diyorlardı. Başka var mı iki tane yan yana bina? Şunlar mı var? Motel. Bu da motel. İki tane yan yana bina var dedilerdi bana. Enes öyle demişti yani. Business. Orada iki tane yan yana bina vardı, onlar değil büyük ihtimal. Şuradan lisans almamız gerekiyor. Gene ben bunun K yok. Bak special lisansım yok abi. Derecem de yok. Lisans alıp derece falan yapmamız lazım. Buradan alabiliyoruz mu lisans? Al işte bak. I'm sorry. Kolej nerede lan? Bu ne? Motel. Şurada bir yerde de var sanki lan. Bu bölümde arkadaşlar koleji arayacağız. Hadi. Şimdi şuraya gidelim taksiyle. Bu bölüm taksiyle tek tek gezerek koleji arayıp koleji bitirmeye çalışacağız. Her bölüm erteliyorum yerini bilmediğim için. Fakat bu bölüm ertelemeyelim. Nasılsa taksi götürüyor değil mi? Taksicim gel. I guess. Taksi kanka gel kanka. Downtown. Evet. Seni buraya bekliyorum. Ama burada bir taksi var. Pişt.
Hey, can I get a cab?
I'm sending one out right now.
Islığı neyle
I'll be here.
çalıyoruz onu da bilmiyorum ha. Neyle çalıyoruz? Sss. Lan oğlum havalimanındayız var ya, uçurlar bizi burada. Yok bu değil. <laughs> Bilmiyorum. Lan nelere basıyorum ben ya. Taksi gel. Şu taksiye mi bineceğim? Taksim nerede ya? Taksi söylemiştim ama. Bir tane daha hadi. Bir daha söyleyek. Artık araba çalmak yok. Demiş, doğru demişsiniz aslında. Demişsiniz ya yorumlarda. Lan demişsiniz Gondik. Gerçek hayatta sen bu kadar kolay araba mı çalıyorsun?
You got any cabs available?
Haklısınız.
Sorry, all the drivers are busy right now. Please call back later.
Uç git lan böz diyor. Parası ya değil mi lan? Adam bak. Meşgulüm ne demek lan? Hadi. Oğlum vururum sizi bak. İyi adam olayım dedim, beni hasta etmeyin.
Can I get a cab right away?
Unfortunately, we got no cabs available at the moment. Can you try again later?
Ya sonra tekrar dedi bana ya. Bak. İki kez daha taksi çağıracağım. Havalimanı olduğu için büyük ihtimal her dakika dolu diyor. Yemin ediyorum bir araba soyarım. Beni hasta etmeyin. Hadi.
I need a cab as soon as possible.
I'm really sorry. I don't have any free cars right now.
Son kez arıyorum. Sonra hiç acımam, çalacağım. Oğlum sen bu taksi mi lan bana gelmeyen? Gerizekalı içi bomboş.
Hayır.
Where can I take
Aha. Oturduk, tamam. Dur lan. Waypoint'e götür kanka beni. Waypoint yok mu lan? Business Ammunition. Waypoint'e götür kankacığım.
La Puerta.
Götür. Burada bir iş varmış. Bakalım kolej burası mı? Bugün tüm waypoint'leri tek tek gezeceğiz arkadaşlar. Koleji aramamız gerekiyor. Buranın... Lan burada iş vardı. Geri zekalı beni burada bıraktı ya. Ağzını burnunu. Burada kolej olduğunu sanmıyorum. Burada gemici lan. Sanmıyorum lan ben bunun kolej olduğunu. Gemi var oğlum burada. Buradan gemi alıyorduk hatta. Otelse var ya bu. Otel lan bu. Vallahi otel lan bu. Otel lan bu. Öldüreceğim sizi ya. Kolej derecesi istiyor ya. Abi. Kolej hangisi kolej? Tamam hadi şimdi şunu gidelim. Tek tek gezeceğiz bugün böyle. Kolejleri gezeceğiz arkadaşlar. Bu motel değil değil mi bu? Business. Tamam bu business'a götürün lan beni. Abi var ya, deli araba çalasım var da çalmayacağız ya. Artık delikanlı adam olacağımız için araba çalmıyoruz. Her neyse. Şu motoru çalıp oraya hızlı hızlı ne güzel giderdim var ya.
Christ!
Ama bu seriyi siz şekillendiriyorsunuz. Çalma dediniz, çalmayacağım.
Oh!
Bak seni döverim seni. Adam bana vuruyor ve ben adamı dövmüyorum ya. Kolej derecesine ihtiyacımız var. O yüzden koleje gitmemiz gerekiyor. Hadi gel. Çal.
Hey, I need a cab.
Stay where you are. I got a driver right around the corner.
Heh.
Thank you.
Tamam yolluyormuş bir tane driver. Driver. Bu arada taksiye ben kaç para veriyorum lan? Şu an security'yim de çok iğrenç bir iş lan security'lik. Her dakika şunu save de sonra unutuyorum ya. Taksi geliyor mu? Gel taksicim gel. Way'ime point'ime götür beni. Gel lan buraya gelecek. Mal öldüreceğim sizi ya.
Hey, my man, where you going?
La Puerta.
Sure thing, man.
Kanka waypoint'e götür beni ya. Kaç para alacak bu? 10 dolar falan mı alacak? Oğlum siz benden para almıyorsunuz mu? İlginç, para almıyor taksici. La Spada. Ha bu denizci, ben bu işi önceden yapmıştım ya. Bu lisans alınmıyor buradan. Şey ya, bu balıkçı işi ya. Bunu ileride yapacağız.
Bullshit!
Dur deneyek de bir gene.
Yeah, thanks a lot.
Waiter. Yüzücü olmuşuk. Yüzücü mü sucu mu ne değilse artık. Waiter ne demek lan? Bekçi. Bekçi mi olduk lan? Başka nerede iş var abi? Şurada iş var. Buna da gidelim. Ulan var ya, yemin ediyorum. Koleji bulmamız lazım abi.
İnternette yazdım bulamadım da biliyor musun?
Can I get a cab out to me?
No problem. I'll have one there in a couple of minutes.
Appreciate it.
Tamam yolla, 2 dakikaya yolluyorum diyor. Abi hangisi olabilir ya? Has lan bunlar mı yoksa? Dur. İki tane yan yana bina. Dur lan. Galiba bunlar iki tane yan yana bina var. Oradan alıyorsun demiştiniz. Avcı olan yani. <laughs> Yönetici oyun kanalında olan. Park here. Hadi taksi. Çalacağım birinizi gideceğim ya. Yemin ediyorum ya. İnşallah orasıdır bak şu an ümitliyim arkadaşlar.
So where do you want to go?
Waypoint'e götür beni kanka. Lisansımızı alıp artık delikanlı bir adam olup dövüşçü olma yolunda ilerlememiz lazım. Hatırlarsanız senaryomuz köyden. Aha. Vallahi. Aha. Galiba koleje geldik arkadaşlar. Sonunda kolejli bir velet olabiliriz. Aha. İşte budur. Tamam. Tamam. Niye iki tane okul var? Kolej kurs. Kursumuzu alalım.
Look at you. Fine. Long as I got a few gigs of Megamax on Midget Madness on the hard drive, I'm doing okay, tú sabes?
8000 dolar kesti lan. Derecemiz yes. Yo, zaten derecem mevcut dedi. Karşıya 8000 dolar kesti lan.
Hola.
Vay. Driving course. Ha, bu da taksici olmak için. İlerleyen bölümlerde taksici olacağız.
Hey, what's up with you?
Not this again. I really don't understand how hitting you with a rain stick is helpful.
How you doing?
Turn that upside down.
Diyor ki drive run 2.
Those sounds? That is from Australia. And you blow into it.
Isn't that called a didgeridoo?
Şu anda abi offroad warning.
Hit me with a stick.
Nereye gideceğimizi söylemediniz.
I'm a pinata. I'm not a pinata. You hear me?
Why are you obsessed with pinatas?
Who's free for pickup?
Şu an abi taksici olmaya çalışıyoruz.
You either is one or you isn't one.
Bu bayağı uzun bir işe benziyor ya.
And sometimes you both is. And you isn't.
I got it. Wait, forget that. Something just came up. I'm open for a pickup.
Guy just canceled on me, so there's a job near you right now.
I'm on it.
Biraz hızlı gitsem ne olur?
Till candy and coins drop out your ass. Or you can sit on the mountain.
Good, good. Looks like you're close.
It's simple.
Pardon.
I like both. So we got all these lines lit up.
Oğlum şey.
This guy is really spiritual.
Fuck.
Sana fuck lan.
Forgot to tell one of the dancers for the Panic.
Ama dur, şeyimiz var abi. Special lisansımız, hani sürücü kursu lisansımız olmasa da.
Well, no, I mean, she was a dancer for them.
Bu arabayı çalayım mı lan? Gidelim abi bir dövüşelim ya. Bayağıdır dövüşmüyoruz. Bence kendimizi geliştirmişizdir ve oradan da videoyu kapatalım yavaştan.
Bir gidelim dövüşelim. Zaten ilerleyen bölümlerde bu taksicilik işini yaparız.
Go have an old-timer's day.
Aa, şu taksiye binmem lazım. Taksiyi kaçırdık abi. Taksi olayı da güzele benziyor da pek anlamadım o muhabbeti. Çekirge sesleri geliyor lan. Manyak manyak sesi. Dünya şampiyonasına gene katılacağım ve gene dayak yiyeceğim büyük ihtimal. Biraz para kasalım oradan.
You got any cabs available?
Of course. Driver should be with you soon.
All right, thanks.
Hadi yolla, hadi az konuş. Ya da ilk önce şey gidip sonra dövüş alalım arkadaşlar. Hollywood Star'ıydık ya, şuradan gidip bir para çekelim adam akıllı. Burada deli para var çünkü. Taksici de olacağım, taksici de olacağım, bekleyin.
Chinga tu madre!
Bana küfür.
¡Qué estupidez!
Pistolum da yok ki arkadaş. Kafanı sıkardım senin. Dua et. Aa. Bin git yavrum bin. Sinir hastası ettiniz beni.
Fine with you?
Sinir hastası ettiniz ya oğlum var ya. Hadi. Şu Hollywood Star'ını şuradan bir 5000 dolar alalım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere iyi para var. Burada bu arada ben bunu Hollywood Star deyip deyip duruyorum. Eski işimi iptal edeceğim ya. Belki var ya derece yükselttik ya daha çok fazla para da verebilir bize ha. Hiç belli olmaz, bakalım. Burada arkadaşlar konser veriyormuşuz. Ve bazılarınız demiş ki nasıl iş yapabiliyorsun demişler. Sen hile mi yapıyorsun? Hayır. Ses ön planda olduğu için büyük ihtimal küfür etmesi çok komik değil mi? Burada hani konser verdiğimiz için konser vermek için güzel sese ihtiyacınız var. Yani herhangi bir lisansa ihtiyacınız yok. Ya koleje ihtiyacınız yok.
Thanks.
Aha aldık işimizi. 5000 dolar. En sevdiğim iş. <laughs> En sevdiğim şey de çok seviyorum. Job'u da çok seviyorum ya. Vallahi buradan iki tane şey yapalım da dur.
Hey, Jackie.
Hey, what's up with
Jackie. İsmimiz Jackie mi bizim? Huu! Dear Mr. Clinton. Müzik perf. Oğlum ne para kazandık lan. Neyi bul? Bir şey bulmuşuz. Mr. Clinton senin özelliklerini keşfetti dedi. <laughs> Abi ne oldu öyle? O ne para aldık öyle lan? Mr. Clinton dediği şey mi? Başkan Clinton mı? Şu an ne olduğunu?
Hey, I need a cab.
Stay where you are. I got a driver right around the corner.
Ah yolluyor.
I'll be here.
Abi. Efsane bir şeydi yalnız ha. Lan. Mr. Clinton seni keşfet dedi. Dur hatta dur, mesaj orada duruyordur büyük ihtimal. Bak
Órale! I ain't no hurry to mop no floors.
Sayın Mr. Clinton
Where you headed, homie?
özelliklerini Abi anlamadım muhabbeti. Muhabbeti anlamadım. O para nereden <laughs> geldi anlamadım. Abi çözen varsa söylesin. O neydi lan oğlum, kapan.
Mission Row.
Acayipti. K yapalım da şunu.
Sure thing, man.
Abi ben diyorum acayip para var ya. Yemin ediyorum Hollywood'da acayip para var. Gidip şurada bir dövüş atalım. Nasıl olsa bir dövüşçüyüz. Hamlamışızdır. 5 kişiye karşı dövüşelim ve videoyu burada bitirelim arkadaşlar. 5 kişiyi birden döveceğim az sonra, evet. Haydi artık. İklen artık. Aha. Oo. Olay çıktı lan. Aha dur. Koş. Bir dakika. Abi olaya gel. Savaş çıktı. Dur dur, zoları toplayalım hemen. Var mı pistol falan? Parasını çalalım. Biz delikanlıyız ama. Oha. <laughs> Adam Şahin Kartal'la kaçmış lan. Kartallı keko seni. Fazla dolaşmayak da burada, bize de gömmesinler. Silah yok da para çıkmış. Gerizekalı adam burada saldırılır mı hiç polise? 1000 kere kaydettik, bir daha kaydedelim. Şurada bir 5-4 kişiye karşı kapışalım arkadaşlar. Günlük antrenmanımızı yapalım. Birazcık şuradan kapıştıktan sonra inş ölmeyiz yani. Abi o para nereden geldi? Sakin sakin.
Come on, move.
4 kişiye karşı kapışalım abi. Yürek yedim.
Fucking great.
You wanna play with me? Let's go.
Fuck you, dumbass.
Hadi vur vur. Senin mi bekleyeceğim akşama kadar lan?
I'm gonna break your face.
Hadi. Come bitch.
You fucking bitch yourself.
Has.
Lick you too, bitch.
3 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum.
Dumbass.
Ne oldu? Ne oldu?
God damn.
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. 2 yıldız mı? Lan! Abi olay çıkacak sonra iyi izleyin. Bak geliyor. Aha olay çıktı. Aha bizim delikanlılar da onları dalıyor.
Man, you got beat with a
Abi burada ölmememiz lazım. Abi kaçmamız lazım. Ben burada hemen bir save'imi alayım arkadaşlar. Hızlı hızlı. Quick save'imizi alalım. En son hangisini almışız? 20 30. Bu galiba. Bunun üzerine kaydedelim arkadaşlar. Burada da ölürsek ölürüz artık. Buradaki silahları toplamayacağım. Hile olur.
Ben suçsuzum lan. Oh, Michael'a bak nasıl sıkıyor. <laughs> Michael'a bak. Michael manyak çıktı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla gerçek hayat videosu gelmesi istiyorsanız bu videoyu beğenin. Daha sık gelmesi istiyorsanız bu videoyu beğenebilirsiniz ve hala ailemize katılmadıysanız abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.